Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda Neckermann RP 801 Süper modeli radyo pick-up bulunmakta. Cihazımız ortalama 1970'ler Türkiye İstanbul üretim bir radyo pick-up'tır. Bu cihaz Türkiye'de Alman patentiyle üretilen radyolardan bir modeldir. Bu cihazımızı İstanbul'dan Engin Bey bizlere gönderdi. Cihazımız hiçbir şekilde çalışmıyordu. Önce cihazımızı çalıştırdık. Sonra FM uygulaması yaptık ve pick-up'ın tamirini yaptık. Kargoya vermeden önce sizlere videosunu çekmek istedik. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bu sayede daha fazla kişiye erişmiş olacağız. Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Siz de radyo, pick-up ve kaset çalar tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Şu şekilde çalıştırmadan önce genel bir cihazımızı göstermek istiyorum sizlere. Dilerseniz cihazımızı çalıştıralım.
Önce kimi nereye koyduğuna dikkat edeceksin.
188 30 0, Instagram Radyo.
Halinde çalışıldığı zaman zaten beraberinde
Yani bundan dolayı da adım atmak zorunda hissederdim.
Ve gol mü? Sol bayrak kalktı, bayrak kalktı, bayrak kalktı. Offside, offside, offside bayrağı kalktı. Offside. Hemen offside'den doğru indirekt serbest vuruş kullanıldı.
Videolarımıza telif geldiği için genelde konuşma sesi açmaya çabalıyoruz.
Görkem pasını verdi. Sergio. Sergio hareketli. Sergio sağ kanattan bindirme. Görkem aldı. Ara pası. Verkaç'a girmek istedi, olmadı. Savunma topu uzaklaştırdı. Faul bekliyor. Faustin. Bir kez daha dolduruyor. Savicevic araya girdi. Adeta oyunu yıkma çabasında Borja'ya doğru. Dağıldı Ankaraspor bu dakikalarda. Borja ceza sahasında. Borja ortaya çevirdi. Gol pozisyonu. Röveşata çizgiden çıktı. Çizgiden çıktı, korner. Röveşata Çıktı. Köşe vuruşu kullanılacak. Bu arada iki oyuncu yerde. Biri kalktı. Röveşatayı atan isim Oğulcan.
Dilerseniz cihazımızın pick-up testine de geçelim.
Yerdeki isim Gökhan.
Pick-up testini kısa kısa durdura durdura yapacağım. Çünkü şarkılarda telif oluyor ve videolarımız kaldırılıyor.
Bulunuyor. Oğulcan bir sağlık
Cihazımızı 45'lik konumuna alıyoruz. Sesini açalım.
Çalım satma bu iş olamaz. Olmaz bu iş olamaz. Olmaz olmaz bu iş olamaz.
Dilerseniz bir de 33'lük testini yapalım. Şimdi videomuzu durduruyoruz ve cihazımıza 33'lük plak takıyoruz. Cihazımıza 33'lük plağımızı taktık ve testini yapalım. Yine kısa kısa durdura durdura yapacağım.
Bir şarkı çalsın dinlersen. Ağlar da güler dört bir yanda benim. Nice mutlu yıllar, ne acı ne bir dam.
Dilerseniz tekrar bir radyo testi yapalım. Radyo moduna geçtik. Pick-up'ımız durdu.
Sesiniz
Arkadaşınız, dostunuz, sırdaşınız. TRT.
Radyonuzun olduğu her yerde.
Radyomuzu kapatalım ve sizlere veda edelim. Siz de radyo, kaset çalar ve pick-up tamir yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmakta mutluluk duyarız. YouTube kanalımıza abone olup bizlere destek verebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.